Yerli otomobille ilgili ne düşünüyorsun? E, Türkiye'nin yerli bir otomobil markası olmasıyla ilgili ne düşünüyorsun? Onu merak ediyorum.
Tasarımını genel olarak beğendim. Hatta bir incelemeyi e, izledim YouTube'da, bir YouTube kanalında. E, genel olarak aracın dış görünüşü cidden çok güzel. Türkiye'nin e, kendi aracını yapması gayet iyi bir şey. Sadece araba değil, telefon vesaire bu tarz teknolojik aletlerin e, ülkemizde gelişmesi, kendi e, modellerimizi, markalarımızı üretmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ee, söylediğiniz gibi farklı markalardan araçlar alıyoruz, kullanıyoruz ve bunların çok büyük bir kısmı vergiye gidiyor. Ee, Türkiye'nin kendi aracını üretmesi hem bu verginin önüne geçer belki, hem e, pahalı fiyatlandırmanın önüne geçer, hem de fırsatçıların önüne geçer diye düşünüyorum. Ee, TOGG bence güzel bir proje. Ee, umarım böyle projelerin devamı gelir. İHA'lar olsun, SİHA'lar olsun, bunlar gibi projeler umarım devamı gelir. Ee, ülkemize faydalı olacağını düşünüyorum.